Yani poliçede bir ne vardır arkadaşlar? Bir muhatap vardır, keşideci vardır, lehtar vardır. Kısaca hatırlatayım. Keşidecinin muhatap nezdinde karşılığı olması gerekmez dedik. Bundan dolayı ne olacak? Kabul müessesesi. Sadece poliçede olan kabul müessesesi var. Sistem şöyle çalışır. Poliçeyi alan lehtar veya bu hamil de olabilir. Vadeden önce poliçeyi muhataba kabule sunar. Muhatap poliçeyi kabul ederse poliçenin asli borçlusu haline gelir. Ama muhatap poliçeyi kabul etmezse muhatabın önünde iki seçenek vardı. Bir, vadeyi bile beklemeden hemen kabul etmeme protestosu çekip müracaat hakkını kullanabiliyordu. İkincisi de kabul edilmemiş poliçenin lehtarı ya da hamili hiçbir şey yapmadan vadeyi bekler. Vade geldiğinde de ödemeye ibraz eder. Poliçe ödenmediği takdirde de ödememe protestosu çekip yine keşideciye müracaat eder. Bu arada lehtar veya hamil poliçeyi kabule sunup sunmamakta da serbesttir demiş. Vade geldiğinde direkt poliçeyi ödemeye de ibraz edebilir. Ödenmediği takdirde ödememe protestosu çekip müracaat hakkını kullanır. Bak, bütün döngü bunun üzerine gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bütün sistem bu mekanizma üzerinden çalışıyor. Bu sistemi yani ana hatlarıyla aldığınız zaman gerisi teferruattır arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar burayı birazdan anlatacağım. Önce bir unsurlarını vereyim ki ondan sonra anlatacağım. Tekrar derken şu şeyi mi? Tabii ki poliçe üçlü bir ilişki esasına dayanan bir ödeme havalesidir. Yalnız muhatabın poliçeden sorumlu olabilmesi için poliçeyi kabul etmesi gerekiyor. Kabul etmediği müddetçe muhatap poliçeden sorumlu değil. Kabul şöyle çalışır. Bunun teferruatını vereceğim de sistematiğini veriyorum. Kabul şöyle çalışır. Poliçeyi alan <clears throat> lehtar veya hamil fark etmez. Yani bu devredilmiş de olabilir. Vadeden önce poliçeyi muhataba kabule sunar. Muhatap poliçeyi kabul ederse poliçenin asli borçlusu olmuştur. Ama muhatap poliçeyi kabul etmezse hamil veya lehtarın önünde iki seçenek var. Bir, kabul edilmemiş poliçenin hamili vadeyi bile beklemeden derhal vadeden önce kabul etmeme protestosu çekip müracaat hakkını kullanabilir. Müracaat borçlusuna gidebilir. Ya da kabul edilmemiş poliçenin hamili hiçbir şey yapmadan vadeyi bekler. Vade geldiğinde ise arkadaşlar ödemeye ibraz. Vadeye kadar şartlar değişmiş olabilir. Kabul edilmeyip de ödendiği de çok olur. Eğer muhatap ödemez ise bu durumda ödememe protestosu çekip müracaat borçlarına başlar. Bu arada hamil poliçeyi kabule sunmak zorunda da değildir. Yani kabule hiç gitmeyip ödeme günü geldiğinde direkt ödemeye ibraz eder. Ödenmediği takdirde de ödememe protestosu çekip müracaat hakkını kullanır. Bütün sistem bunun üzerine dönüyor. Şimdi gelelim poliçenin unsurlarına. Bu emre yazılı havaleyi anlatmam için Aynen. Yani her durumda müracaat hakkını kullanıyor. Emre yazılı havaleyi anlatmam için benim size poliçeyi anlatmam lazım. Bakın kaynaktaki poliçe gerçek bir poliçedir arkadaşlar. Her ne kadar buraya örnek yazsa da bunu ben yazdım. Bu poliçe gerçek kullanılmış bir poliçedir. Şimdi poliçenin unsurları nelerdir? Şimdi arkadaşlar poliçede poliçe kelimesi mutlaka olacak. Ben bunu beyaz tahtadan anlatacağım. Şimdi bak, poliçenin zorunlu unsurları dediğimizde arkadaşlar, zorunlu unsurlar dediğimizde poliçede poliçe kelimesi mutlaka olacak. Poliçe hangi dilden yazılmışsa o dilden olacak. Poliçede birden fazla dil kullanılmışsa diyor, ödeyiniz kelimesi hangi dildense poliçe kelimesi o dilden olacak. Bu arada bunlar uluslararası ödeme aracı. Bir diğeri poliçede mutlaka bir ne olacak? Bedel olacak. Bu arada poliçenin bedeli yazı ile yazılabileceği gibi rakam ile de yazılabilir. Eğer poliçede hem yazı hem rakam var fakat miktarlar farklıysa düşük de olsa yüksek de olsa yazıyla yazılan esas alınır. Bu arada poliçede birbirinden farklı meblağlarda birden fazla yazı belirtilmişse bu durumda düşük olan baz alınır. Aynı şekilde yazı yok ama birbirinden farklı birden fazla rakam belirtilmişse bu durumda yine düşük olan baz alınır. Bak bunu soruyorlar dönem dönem. Bu arada arkadaşlar poliçe yabancı para cinsinden ne yapılır arkadaşlar? Düzenlenir. Yabancı para cinsinden düzenlenen poliçelerde Türk Borçlar Kanunu'nun yabancı paralara yönelik hükümleri dikkate alınır. Yani ödeme esnasında hani işte aynen ifa varsa yoksa vesaire gibi nedir? Hani onları borçlarda anlatmıştık ya işte temerrüde düşmüş düşmemiş. Türk Borçlar Kanunu hükümlerine göre yabancı para cinsinden borçlar yani poliçe ödemesi Borçlar Kanunu hükümlerine göre yapılır. Şimdi bir diğer nokta, poliçede mutlaka bedel olacak ama bu bedel nedir arkadaşlar? Kayıtsız şartsız, kayıtsız şartsız bir ödeme havalesi olacak bak. Ödeme havalesi. Bak unutma, bedeli şarta bağlayan kayıtlar poliçenin kambiyo senedi vasfını kaybetmesine neden olur. Bak şarta bağlı kayıtlar demiyorum. Bedeli şart. Bedel dışındaki diğer şartlar geçerlidir. Bazıları yazılmamış sayılır. Ama bedeli şarta bağlayan kayıtlar poliçeyi kambiyo senedi vasfını kaybeder. Bu arada bedel dışında başka kayıtlar düşebilirsiniz. Mesela nedir? Yetki kaydı düşebilirsiniz. Tahkim kaydı düşebilirsiniz. Avizo kaydı düşebilirsiniz. Avizo bu arada ihbar oluyor. Artı nedir? Provizyon kaydı düşülebilir. Aynen bunların hepsi notta var arkadaşlar. Bunların hepsi notta var. Kaynak bütün bunların hepsini kapsıyor.
Bir diğer nokta, poliçenin neyi olacak arkadaşlar? Muhatabı olacak bak. Muhatap. Şimdi beni iyi dinleyin. Poliçede üçlü bir ilişki olacak. Muhatap mutlaka olacak. Bak üçlü bir ilişki. Şu bak hani var ya sac ayağı bak şunu görüyorsun değil mi? Bak bu ilişki kurulacak.